Gel bakalım. Gel bakalım. Birazcık beni de kaydırabilir misin Alperen abicim? Seni bekliyorum ben burada. Aa.
Dur.
Evet. Geliyoruz.
Hadi. Önce ben kayayım. Ondan önce de sen kay. Yuh. Yuh.
Allah.
Yeah.
Yaşasın.
Allah kayamadım.
Hadi şimdi birazcık salıncakta sallayalım onları. Benim.
Ya sallamayacağım.
Ama bak ne diyorlar. Bizi birazcık salıncakta sallayabilir misin Alperen abicim?
Dur ver bana. Sallayayım. Dur. Dur lan bu onu onu.
Evet.
Lütfen istedi.
Çok güzel bir parka geldik. Ah! Filimiz kaydı.
Kurban.
Aa, kurbağa, kurbağamız da kaydı ve Alperen. Koş koş koş. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım seni.
Bir şey yapayım şuraya.
Şimdi ay. Ay attı.
Allah.
Atamadık. Attık. Geldim, yetiştim.
Bir.
İki, üç.
Bir.
Yaşasın.
Atı kay.
Filimiz de kaysın.
Allah kayıyor. Şimdi tabağa.
Aa, oo. Düşüyorduk. Düşüyorduk. Düşüyorduk.
Şimdi durmadan
Şimdi de onlardan mı? Alperen zorlu parkurlarda yarışıyor.
bakalım kim
Evet, fil kardeşle kurbağa kardeşi de aldık. Bakalım fil kardeşle kurbağa kardeşe bir. Wow, ne kadar güzel. Neymiş bunlar böyle?
motor.
Ha, motor mu?
Baba ya sanırım baba kardeşimle koyup şimdi de koydum.
Kurbağa kardeşini de mi koydun? Tersten mi bindin sen? Yakala bakalım. Bir, iki, üç. Tuttuk. Bir, iki, üç. Ah! Gitti. Ama kurbağa kardeşle fil kardeşi yerde bırakma. Üşürler onlar, sarıl.
Kurbağa kardeşimi ters koydum. Buna da ters koydum.
Arkadaşlar biz çok güzel bir parka geldik ama birazcık soğuk, artık gitmemiz gerekiyor.
Buna. Hadi. Buna.
Wow, sen ne kadar başarılı bir çocuksun böyle. Şimdi de Alperen spor yapmak istiyor. Ama dikkat et, bunlar büyükler için, düşebilirsin oğlum.
Yuhu.
Yuhu, yaşasın.
Şimdi bak.
Yaşasın.
Bunları seviyorum. Var ya.
Ama ayak, ama anneciğim dikkat et. O sana göre bir şey değil. Düşebilirsin.
Bak böyle yapıyorsun.
Onlar büyükler için.
Böyle yapıyorsun böyle böyle böyle.
Hadi in oradan.
Hayır. Dur. Um,
Hmm, Alperen düşünüyor, acaba neye binsem ben? Ben acaba neye binsem?
buna. Ah.
Acaba neye binsek? Aa, oradan ya düşersen?
Düşmem.
At bakalım ayağını, ben sana yardım edeyim.
Ne?
Evet, evet, evet. Öbür ayağını da. Eyvah. Bakar mısınız arkadaşlar? Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aa, evet, evet.